Şu anda Bora ile beraberiz derste.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Arkadaşlar da merhabalar.
Şimdi bir L park yapacağız. Sonra bir de paralel park yapacağız. Sağ sinyalimizi açtık. L parka doğru yanaşıyoruz.
Günümüz müydü hocam burada?
Bugün evet, bugün buradaki üçüncü günümüz.
Umarım başarılı oluruz.
Şimdi önümüzdeki araç çıkışını yapıyor. Biz yanaşıyoruz şimdi. Evet, üçüncü günde bakalım Bora nasıl park yapacak. Sağ sinyalimiz açık bir şekilde yanaşıyoruz. Evet, şu sarı çizgi olan mesafemiz önemli. Bu şekilde yanaşıyoruz. Biraz boşluk bırakarak. Tamam, duralım böyle. Geri vitesimizi aldık. Geriye doğru yanaşıyoruz. Evet, işaretlerimizi tamamladık. Şimdi direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Bora, istiyorsan burada bak şu, evet, sağ aynayı biraz aşağı doğru indirebilirsin istersen.
Bir aynayı ayarlayayım değil mi hocam? Evet.
Köşedeki dubayı görmek açısından daha garanti iş yapmış oluruz.
Tamam. Orası kurtardı gibi.
Evet, burası kurtardı.
Evet, kurtardı.
Şimdi diğer tarafa bakıyoruz. Dikiz aynan dubaya gelmeden duruyorsun.
Tamam.
Tamam, şu anda araba gerekli düzlüğü sağladı. Bak, bu aynadan bakarak kaldırıma olan paralelliğimizden de arabanın düz olup olmadığını zaten anlayabilirsin.
Evet hocam, şimdi dümdüz geliyorum.
Şimdi geriye doğru geliyorsun. Arkada dubamız var. Park sensörünü dinle.
Şu an var değil mi hocam duvar?
Ha, var. Tamam, duruşumuzu yaptık.
Park sensörü müthiş rahat hocam ya.
Evet. Parkımız tamamlandı. Birinci vitesimizi aldık. Sinyalimizi de açtık, sağ sinyalimizi. Yine aynı pozisyona kadar düz geldik. Şimdi sağ yapıyoruz.
Hocam tam sağ yaptık.
Ve nasıl girdiysek o şekilde çıkıyoruz. Hiçbir dubaya değmeden. Evet. Köşedeki dubaya da değmeden çıktık.
Kurtardık.
Gayet güzel. Bora, sen kaptın bu işi.
Sağ olun hocam, sayenizde. Sinyalleri de unutmazsak hallederiz.
Evet, sol sinyalimizi açtık. Yani üçüncü güne göre parkımız gayet başarılı. Orta şeride girdik. Şimdi paralel park yapacağız. Bak orada E yazandan itibaren
Ona göre ayarlıyoruz.
yanaş sağa doğru. Sağ sinyalini aç. İlerle birazcık. Bak şu ilkine gir istersen.
Şuna.
Evet. Çok yanaşmıyoruz burada. Yani araba dubaları paralel bir şekilde duracak. Ve düzgün bir şekilde duracak. Yamuk yumuk durmayacak.
Arka camda dubayı gördün mü?
Gördüm, biraz ileri gittik gibi. Bir ileri vites alayım mı?
Tamam, geçtin mi? İleri vites almana gerek yok. Frenden bırak ayağını, araba az bir şey kaysın. Bak dubaya.
Yok ha.
Nerede şu anda duba?
Tamam, şu an tamam hocam.
Tamam.
Tam sağ yapıyoruz.
Tamam, tam sağ yaptık.
O da tamam şu an.
Evet, buradan duruşumuzu ayarladık. Şimdi direksiyonunu çevirdin. Dubayı aynaya getir. Biraz daha.
Az daha gelelim. Şu an tam olması lazım. Hatta biraz daha geleyim.
Yo yo, iyi, yeterli.
Yeter mi?
Çok güzel, devam et öyle. Yeterli düzlüğü sağladığın zaman öne doğru bak şimdi.
Az daha geleyim. Tamam.
Ön tekerimiz de tamamen yerleşsin çizgiye, değil mi?
Yerleşmiş olması gerekiyor.
Tamam, gayet güzel.
Tamam. İnip bakıyor muyuz hocam?
Bir bakayım ben aşağıdan.
Tamamdır.
Ben biliyorum ne olduğunu ama hani çekimde görünmesi açısından bir gösterelim.
Hı hı.
Evet. Parkımız başarılı. Dubalara değmedik. Çizginin de içindeyiz. Sinyalimiz de açık. Sinyalimizi unutmadık. Gayet güzel. Evet.
Tamamdır hocam.
Tamamdır. Tam sol yapıyorsun. Sol sinyalini de açmışsın zaten. Aynadan bakıyoruz. Güvenli bir şekilde çıkışımızı yapıyoruz yavaş yavaş. Topluyorsun direksiyonu. Sağa yanaş, tekrar bir park daha yapalım.
Tamamdır hocam.
Şunlardan birine gir bak, yüksek olan dubalara girebilirsin. Biraz aç sola doğru arabayı. Ne çok açıkta olacağız ne dubalara çok yakın olacağız. Tabi burada dikkat etmen gerekiyor. Yani dubaların ayağına falan lastiğin basmaması gerekiyor.
Hı hı. Tamam.
Tamamdır.
Şimdi direksiyonu topluyoruz.
Evet.
Az bir şey daha gelsin. Tamam.
Hı hı. Biraz daha.
Biraz daha mı geleyim?
Evet. Biraz daha gel.
Şu an tamam sanırım.
Tamam. Tamam, iyidir. Gel. Gel gel gel.
Şimdi oturmadım da değil mi?
Yok. Gel, devam et. Ön taraf biraz daha girsin içeri.
Hı hı.
Tamamdır. Yeterli.
Tamam.
Tamamdır.
Çıkıyoruz hocam tekrar.
Evet, çıkabilirsin. Şimdi diğer L parkımıza geçelim.
Diğerleri tamamdır.
Burada iki tane L parkımız var. Fakat sınavda birini yapacağız. Hangisinde yapacağımız belli olmadığı için ikisini de çalışıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Çizgiye ayarlayalım duruşumuzu. Birazcık sağa. Güzel. Düz olsun araba. Dümdüz. Çok güzel. Geri vitesi aldık. Sağ sinyalimiz açık bir şekilde. Geri geri geliyoruz. Ölçülerimizi alıyoruz. Şuradan bakıyoruz. Direkten ayar yapacağız.
Şu an tamam olması gerekiyor hocam.
İyi, güzel. Evet. Ama çizgiye biraz yakınız. Çizgiye yakın olduğumuz için şöyle bir risk var. Köşedeki kaldırım kenarındaki dubaya değme ihtimalimiz var.
Değme ihtimali var.
Şimdi yapalım bunu. Eğer ki değme durumumuz olursa nasıl düzeltme yapacağız? Ona bakmış oluruz.
Daha iyi olur aslında.
Gel öyle.
Kurtaracak gibi sanki ama.
Kurtarıyor, evet.
Evet, kurtardı.
Tamamdır.
Buradaki dubayı kaldırmışlar mı hocam? Ha yok, duruyor.
Yo yo, var geride.
Biraz daha gelsin.
Biraz daha gel. Tamamdır. Gereken düzlüğü sağladık. Direksiyonumuzu 1,5 tur çevirip düz yaparak geri geri geliyoruz. Yeterli.
Tamam. Şimdi tekrar çıkışımızı yapıyoruz hocam.
Çıkışımızı yapıyoruz. Vitesi 1'e aldık. Sağ sinyalimizi açtık. Aynı noktaya kadar düz devam ediyorsun. Biraz dahaydı sanki mi?
Biraz daha mı gideyim?
Çok az daha.
Şu an tamam.
Aha.
Evet. Gayet güzel, değmiyorsun şu an dubaya. Tamamdır. Sağ sinyalini aç, dur burada. Sınavda parkını yaptıktan sonra çıkışını yapıp sağda duruyorsun, tamam mı?
Hı hı. Hı hı. Yine sağ sinyal açık bir şekilde.
Arkadan, evet, sağ sinyali açık bir şekilde. Arkadaki komisyon ve ben, hoca inmiş oluyor arabadan.
Hı.
Parkını yaparken biz aşağıda oluyoruz. Parktan çıktıktan sonra sağda duruyorsun. Biz arabaya biniyoruz. Sol sinyalini açıp devam ediyorsun.
Sonra tekrar çıkışımızı yapıyoruz.
Evet.
Tamamdır. Arkadaki geçsin öyle çık.
Evet, araç geliyor, geçsin. Orta şeride doğru çıkalım. Evet, L park paralel park yaptık. Şimdi devam ediyoruz güzergahımıza.